Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ateş ve suyun yeni geliştirdiğim halini göstereceğim. Ben bunu her bilgisayar başına oturduğumda geliştiriyorum. Bayağı güzel oldu. Şimdi yol seçeneği bölümü ekledim ve bayağı bir bölüm ekledim sahne olarak. Şimdi şöyle yaptım. Bir sürü oyunun böyle yıkılmış hallerini yapmaya çalıştım yani böyle. Yani tüm oyunlar yıkılmış filan, anladınız siz. Evet, başlayalım direkt. Benim sesim gelmeyecek bu arada, oyunun sesi baskın olduğu için. O yüzden direkt başlıyorum. Zaten önceki bölümlerde anlatmıştım vesaire. Evet. Evet, burada müzik yok, konuşabilirim. Şimdi bize nasıl kullanacağımızı gösterdi. Tabii multi kodunu göstermiyor ama. Sesler şöyle bakın. Yürüme sesi, ulti sesi ve bu da dönüşüm sesi. Evet, şimdi bir karakterle böyle geldiğinizde böyle bir ekran açılıyor ama buradayken açamazsınız. Şöyle gelin ki buradayken oyun bug'a giriyor çünkü. Böyle geleceksiniz ve bu arada bu dilinize göre değişiyor. Onu da yaptım yani. Hangi yönden gideceksin diye soruyor. A, B ya da C'ye basmamız gerekiyor burada. Seçtiğiniz şıka göre sahne atılıyor burada ama oyun çok kısa oluyor bu yüzden de. İşte o yüzden de anladınız siz. Evet, ben orta diyeyim. Evet. Böyle gördüğünüz gibi haritaları böyle yaptım. Evet, yine soruyor bana. Bu sefer sağdan gideceğim. Evet, sağdan gidince böyle oldu. Bir tane hata buldum oyunda. Şimdi bakın. Üsttekilere değince bir şey olmuyor. Bunun kodla alakası var. Bunu sahne olarak algıladığı için bunun içine girmiyor. Yani rengine bakmıyor bunun. Onunla alakası var. Ama bunu çok kolay bir şekilde çözebilirim. Yani merak etmeyin, siz oynarken mesela bu düzelmiş olur. Bu sefer soldan gidelim. Evet, bu bir oyun değil hala. Oyunlara gelmedik. A. Evet, bakın alttan deyince bir şey olmuyor. Üstten deyince sıkıntı. Bir dakika, en küçük karakter hangisi? Sanırım bu.
Değil. Evet, sanırım bu en küçüğü. Aynen. Evet, gördüğünüz gibi karakterlerin hepsinin ayrı özellikleri var. Hangi yönden gideceksin diyor. Sağdan gideyim. Evet, Pac-Man oyunu. Şimdi bakın. Şu mavi renge değince. He pardon, üsttekilere değince olmuyor. Alo. Şşş. Mavi. Şşt. Bir dakika, beyaza değelim. Evet, beyaz işe yarıyor. Evet, Pac-Man yemesi çıkıyor ama bunlardan niye olmuyor ya? Bunlarda da deyip böyle ölmemiz gerekiyordu. Neyse, bu olmamış. Buna ben bakarım yine. Rengini kesin yanlış girdim. Neyse. Evet, gidelim. Bu sefer oy aşağıya girdim ya. Bakın buradayken seçmeniz acayip zor oluyor. Böyle takıldıysanız E'ye basarsanız buraya geliyorsunuz. A'ya basalım. Aynen, Tetris. Bakın bu buradan geçemiyor. Bakalım toprak adam geçebilecek mi bakalım. Hop, şöyle yapsak tamam ya, çıkar bu. Böyle gördüğünüz gibi hepsinin bilmem küçüklüğüymüş, yaprağı var mesela bunun, o yüzden geçtik. Bir dakika. Yok. Ama şöyle birazcık zor. Bir dakika yapacağım. He, anladım, tamam. He. Zaten böyle durursanız gitgide o yükseliyor ama ben hızlı yöntemini bulmaya çalışıyorum. Hı. Ya böyle bir şey yapmanız lazım arkadaşlar. Bakın en köşesinde duracaksınız, zıplayıp bir anda böyle yok olmuyor. Acaba şöyle zıp... Aynen. Şöyle bir ulti falan atayım diyeceğim. Bu bölümü bir dakika, ben burayı bir değiştireyim. Ah. Aa, bu arada evet. Bir dakika. Heh, durdurayım da. Buraya geldiğimizde Tetris'in şarkısı çalması gerekiyor ama niye çalmadı az önce? Bir dakika, burası 11 değil mi? Evet, 11. Bakın 11'de bunu çalıp 12'de durdurun. Sürekli bir şey durduran bir şey var diyeceğim.
Çok güzel de bir şarkı aslında. Aslında telif de yer mi ya bilmiyorum. Neyse. Önemli değil. Şöyle geçelim buraları. Evet. Yeniden geldik. Bu arada mantığı şu bu yönlerin. Sol derseniz bir sahne atlıyor. Ortada iki sahne, sağda da üç sahne atlıyor. Yani sürekli sol derseniz tüm sahneleri görürseniz yani. Bakın az önce burayı görmemiştim orta dediğim için. Şimdi gördüm gördüğünüz gibi. Mantık bu yani. Bakın yine sol diyeyim. Gördüğünüz gibi bu sefer yine devam ediyoruz. Ama sürekli de sağ derseniz oyun böyle çok çabuk biter yani. Evet, ben sürekli sol diyorum yani genelde. Bunları ayarlayacağım yani şu anda bir tam mantığı yok gibi düşünebilirsiniz. Yine sol. Evet, buralara değince bir şey olmuyor zaten. Şöyle geçelim. Buraya takıldığımda basıyorum. Şöyle. Sol. Böyle. Bakın burası biraz zorlayabilir ama havayla bayağı geçebiliyorsunuz kolayca. Evet, burayı ilk kez göstereyim. Şöyle hava olayım. Rahat geçelim. Şimdi arkadaşlar burada ilk oyunumuz. Bir dakika, ilk oyun değil mi? Evet, ilk oyun. Burada Flappy Bird oyununun yıkıldığını görüyorsunuz. Bakın burada patlamış şeyler dökülüyor. Hatta bakın Flappy Bird ağlıyor burada. Bakın sıkışmış burada. Böyle bir kesit. Tabi buradan geçmek... Bir dakika abi. Aa, imkansız buradan geçmek. Bir dakika. Bunu hiç düşünmedim. Hemen ayarlayalım. Şöyle. Zaten üstünden tamam. Oldu. Yani tam olmadı aslında, bir dakika. Şöyle. Aynen şu anda oldu. Şimdi şöyle kaydedelim. Ya abi otomatik kaydedin. Neyse önemli değil. Ben sonra kaydederim onu. Şimdi buradan şöyle geçeceğiz. Bir dakika. Havayla geçebiliriz sadece. Bana öyle geliyor. Evet. Zıplayıp oradan ineceksiniz direkt. Evet. Sol diyelim.
Bu oyun tahmin edemeyebilirsiniz. Bu arada muhafız var bu bölümde. Bu oyun hangi oyun? Siz videoyu durdurup isterseniz yorumlara yazın. Bakalım tahmin edebilecek misiniz? Atari Breakout. Bakın şu o yerdeki tuğla. Burada tuğla kırılmış vesaire burada. Hiç belli olmuyor biliyorum ama Atari Breakout'u yapmaya çalıştım burada. Evet, buraya geçmek içinse ya toprak ya da havayı almanız lazım. Havanın ve toprağın kenarlarında çıkıntı var ya. Onları kullanarak böyle... Bir dakika, yapamadım. Yapamadım. Bu arada aynen. He, bu arada bir hata daha var. Şu mesela tam böyle geliyor. Tam şuraya geldiğinde Pac-Man sesi çıkarıyor buradan. Şimdi bakın tam böyle getiriyorsunuz. Sonra zıplayıp buraya geçebiliyorsunuz kolay bir şekilde. Evet. Böyle şimdi geldik. Sol dedik. Evet, Pac-Man. Şimdi bunu alttan şöyle üstüne çıktığınızda gördüğünüz gibi. Şimdi ya ben bunları neden böyle, yani ben ayarlamıştım bunları, yani ses çıkması lazım. Şöyle. Yani neden olmuyor bilmiyorum. Büyük ihtimal mavi tonunu yanlış girdim. Neyse önemli değil, düzeltirim sonra. Evet, sol diyelim. Ve Tetris. Ya abi neden olmuyor ya? Burada Tetris şarkısı çalması lazım normalde. Ama çalmıyor. Bilmiyorum neden. Şöyle. Güzel gözüküyor efekt filan. Evet, yine sol diyelim. Evet, bu sefer de Minecraft gördüğünüz gibi. Minecraft'ta asit filan koymadım bilerek. Zaten onun kendi virüsü vardı. Ben de sıklak virüsü koydum. Ve bunun da bir özelliği var. Ses gelmedi. <laughs> Ses niye gelmiyor? Ses. Bunun ses gelmesi gerekiyordu da. Niye olmadı abi? Ya ses niye gelmiyor? Abi normalde şöyle ses gelmesi lazım bakın. Aa, ses gelmiyor. Bir dakika, what? Acaba ses çok az diyeceğim.
Ses niye gelmiyor? Şunları deneyeyim. Aa, birisi sürekli şeyleri dur. Ha. Büyük ihtimal şu. Evet. Bunun yüzündenmiş. O zaman şöyle bir şey ekleyeceğiz buraya. Bu dizi diye dersek. Evet, şu an oldu. Şöyle geldiysek. Ya hayır, baştan başlattım keşke. Neyse artık sağ sağ diye diye. Gerçi bu kaçıncı boss gibi? 12. Yani 2, 3, 4 kere sağ falan dersek olur herhalde ya, bilmiyorum. O zaman ben hızlıca geçeyim, sizi bekletmeyeyim. Evet, yine Tetris'teyiz. Ya müzik niye çalmıyor ya? Çok gıcık etti bu beni. Aa, anladım, bir dakika. Şöyle yapacağız bakın. Nerede Tetris çalan şey? Bir dakika ya, burada çalmıyor. He, burada çal. Tamam. Bakın bunlara ayrı şeyleri alacağız. Ondan sonra ikisine de böyle dersek olur. Bir dakika. Neyse. Şuraya geçelim. Evet, şimdi bakalım. Oldu. Oldu bu arada. Şu renklerini de halledersem hata kalmayacak gibi gözüküyor. Ha bir de aynen. Aa bakın bu arada ateş buradan geçemiyor. Yani doğru karakteri doğru yerde kullanmanız önemli. Zaten ileride tüm karakterler için özellik yapacağım. Ateş için yaptım. Bu arada buradan sadece hava geçebiliyor. Evet, hangi yönden gideceksin diyor. Sol diyoruz. Ya niye olmuyor? Ne? <laughs> Allah'ım. Yani neden olmadı ben de bilmiyorum. Neyse ben onu hallederim. Şöyle gelelim ve sol diyoruz. Evet, şimdi sesini iyi dinleyin. Gördüğünüz gibi böyle ses ekledim buna da. Böyle güzel oldu bu da. Bakın buradan atlamanız gerekiyor böyle. Sonra buraya gelince de sol diyorsunuz. Şimdi bu bölüm arkadaşlar şöyle. Burada tüm renkler var. Bir de ateşte yanan bir UFO var. Bunların hepsi zaten işe yarıyor. Bakın bu çalışmıyor. Bu asit zaten. Şuradaki sculk. Buradaki zıpırdama şeysi. Buradaki normal.
Evet, şöyle şunu da bakalım. Bu Pac-Man Dot. Ve burada da ateş var. Ateşe değince ölüyorsunuz. Ama eğer ateşteyseniz ölmüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle hepsine, tüm karakterlere uyarlayacağım bunu. Neyse. Sol diyelim. Gördüğünüz gibi kaleye geldik ve kaleden zıplayamıyoruz. Ne yapacağız? Süper ötesi güçlerimizi kullanacağız. Bakın su geçebiliyor buradan. Bakalım hava geçiyordur büyük. Ha, hava geçemiyor. Küçük olduğu için. Bakalım toprak da geçemiyor büyük ihtimal. Evet, buradan da sadece su geçebiliyor arkadaşlar. Bakın tam böyle kenarında durup zıplayacağız ve... Aa, bir dakika, az önce nasıl geçtim ya ben? Ha. Aynen. Bir dakika, tam topraktayken zıpır yok. Heh, ya orada bir şey yapıyorsunuz. Tam anlayamadım ama suyla çıkabiliyorsunuz. Ha bakın bu arada. <laughs> Allah'ım ya, neyse. Evet, gelelim ve hangi yönden gideceksin? Ve böyle gördüğünüz gibi oyunu bitirebiliyorsunuz. Evet. Evet, tüm beyazlara aynı şey geçerli bu arada. Evet, bir mesaj gelmiş, ona da bakalım. Selam. Sana da selam. Evet, bugünkü videomuz burada sona erdi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.